Merhaba, iyi haftalar. otuz Mayıs beş Haziran haftasının astrolojik açıları ve burç yorumlarıyla karşınızdayım. Hemen başlayalım. Koç burcuyla. Koç burcu ayın otuz otuz birinde yakın çevresi, kardeşleri iletişimi, kısa seyahatler, ulaşım, komşular, yurt dışı ilk eğitimli olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde geçmiş ailesi, ebeveynleri, yaşadığı yer, evi, ev yaşantısı, babasıyla olarak gündeme gelebilir. dört beşinde çocukları, hobileri, şans oyunları, bireysel yaptığı şeyler, aşk hayatı, ilk çocukları olarak gündeme gelebilir. Koç burçlarına güzel bir hafta diliyorum. Boğa burcuna geçelim. Boğa burcu ayın otuz otuz birinde kendi parası, maddi kazancı, kendisine verdiği değer, kendisini destekleyen kişiler olarak gündeme geliyor. bir iki üçünde yakın çevresi, kardeşleri, iletişim, kısa seyahatler, ulaşım, komşular, yurt dışı ilk eğitim ile ilgili olarak gündeme gelebilir. dört beşinde geçmiş ailesi, ebeveynleri, yaşadığı yer, evi, ev yaşantısı, babasıyla olarak gündeme gelebilir. Boğa burçlarına güzel bir hafta diliyorum. İkizler burcuna geçelim. İkizler burcu ayın otuz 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 birinde kendisi yetenekleri, fiziksel sağlığı, fiziksel özellikleri, karakteri, dış görünüşleri olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde kendi parası, maddi kazancı, kendisine verdiği değer, kendisini destekleyen kişiler olarak gündeme gelebilir. dört beşinde yakın çevresi, kardeşleri iletişimi, kısa seyahat, kısa, kısa seyahatler, ulaşım, komşular, yurt dışı ilk eğitim olarak gündeme gelebilir. İkizler Burcu'na da güzel bir hafta diliyorum. Yengeç Burcu'na geçelim. Yengeç Burcu ayın otuz otuz birinde büyük hastalık, bilinçaltı, arka plan, rüyalar, gizli düşman arasında kardeşleri olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde kendisi yetenekleri, fiziksel sağlığı, fiziksel özellikleri, karakteri, dış görünüşleri olarak gündeme gelebilir. dört beşinde kendisi parası, maddi kazanç, kendisine ver, kendisine verdiği değer, kendisini destekleyen kişiler olarak gündeme gelebilir. Yengeç Burcu'nun da güzel bir hafta diyorum. Aslan Burcu'na geçelim. Aslan Burcu ay, ayın otuz otuz birinde arkadaşları, grup aktiviteleri, kariyerini getirdiği hedefleri, umutları, dernekler, gruplar olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde büyük hastalık, bilinçaltı, arka plan, rüyalar, gizli düşman, ailesinin kardeşleri olarak gündeme gelebilir. dört beşinde kendisi yetenekleri, fiziksel sağlığı, fiziksel özellikleri, karakteri, dış görünüşleri olarak gündeme gelebilir. Aslan Burcu'na güzel bir hafta diyorum. Başak Burcu'na geçelim. Başak Burcu ayın otuz otuz birinde kariyeri, mesleği, toplumsal imajı, iş hayatı, medeni durumu, annesiyle olarak gündeme gelir. bir iki üçünde arkadaşları, grup aktiviteleri, kariyerini getiren hedefler, umutlar, dernekler, gruplar olarak gündeme gelebilir. dört beşinde büyük hastalık, bilinçaltı, arka plan, rüyalar, gizli düşman, ailesinin kardeşleri olarak gündeme gelebilir. Başak Burcu'na da güzel hafta diliyorum. Terazi Burcu'na geçelim. Terazi Burcu ayın otuz otuz birinde uzak çevresi, eşinin akrabaları, kardeş, eşinin kardeşleri, uzun seyahatler, yurt dışı akademi, üniversite, yüksek eğitim olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde kariyeri, mesleği, toplumsal imajı, iş hayatı, medeni durumu, annesiyle olarak gündeme gelir. dört beşinde arkadaşları, grup aktiviteleri, kariyerini getirir, hedefler, umutlar, dernekler, gruplar olarak gündeme gelebilir. Terazi Burcu'na da güzel hafta diliyorum. Akrep Burcu'na geçelim. Akrep Burcu ayın otuz otuz birinde eşinin parası, ortak kazançlar, korkular, ölüm, miras, sigorta, vergi olarak gündeme gelir. bir iki üçünde uzak çevre, yakın eşin akrabaları, eşin kardeşleri, uzun seyahatler, yurt dışı, akademi, üniversite, yüksek eğitim olarak gündeme gelebilir. dört beşinde kariyeri, mesleği, toplumsal imajı, iş hayatı, medeni durumu, annesi olarak gündeme gelebilir. Akrep Burcu'na da güzel hafta diyorum. Yay Burcu'na geçelim. Yay Burcu ayın otuz birinde Eşi, sevgilisi, ortakları, rakipleri, açık düşmanlar, tüm ikili ilişkiler evli olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde eşinin parası, ortak kazançları, korkuları, ölüm, miras, sigorta evli olarak gündeme gelebilir. dört beşinde uzak çevre, eşin akrabaları, eşin kardeşleri, uzun seyahat, yurt dışı akademi, üniversite, yüksek eğitim olarak gündeme gelebilir. Yay burcuna güzel hafta diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Oğlak burcuna geçelim. Oğlak burcu ayın otuz birinde sağlığı, küçük hastalıkları, evcil hayvan, ofis, iş ortamı, çalışması, hizmetleri, babasının kardeşleri olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde eşi, sevgilisi, ortakları, rakipleri, açık düşmanlar, tüm ikili ilişkiler evli olarak gündeme gelebilir. dört beşinde eşinin parası, ortak kazançları, korkuları, ölüm, miras, sigorta, vergi gibi olarak gündeme gelebilir. Oğlak burcunda güzel bir hafta diliyorum. Kova burcuna geçelim. Kova burcu ayın otuz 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 birinde çocukları, hobiler, şans oyunları, bireysel yaptıkları, aşk hayatı, flörtler, iç çocukları ile ilgili olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde sağlığı, küçük hastalıkları, evcil hayvanı, ofis ortamı, çalışması, hizmet, babasının kardeşleri olarak gündeme gelebilir. dört beşinde eşi, sevgilisi, ortakları, rakipleri, açık düşmanlar, tüm ilişkiler evli olarak gündeme gelebilir. Kova burcuna güzel bir hafta diliyorum. Balık burcuna gelelim. Balık burcu ayın otuz birinde geçmişte ailesi, ebeveynleri, yaşadığı yer, evi, ev yaşantısı, babasıyla olarak gündeme gelebilir. bir iki üçünde çocuklar, hobileri, şans oyunu, bireysel aşk hayatı, flörtler, ilk çocuklar olarak gündeme gelebilir. dört beşinde sağlık, küçük hastalık, evcil hayvanı, ofis ortamı, çalışması, hizmet, babasının kardeşleri olarak gündeme gelebilir. Balık burcuna güzel hafta diliyorum. Bu haftanın, haftanın astrolojik açılarına geçelim. Ayın otuzundan başlayalım. Ayın otuzu üç on dörtte Ay seksi Jüpiter var. Şanslı, şanslı bir zaman değerlendirebiliriz. üç elli yedide Ayın seksili var Mars'ta. Hareketlenme açısından güzel bir açı değerlendirebiliriz. on dört otuz üçte de yeni, yeni ay var İkizler Burcu'nda. Bu da otuz otuz birinde dediklerim on beş gün boyunca geçerli olacak. otuz birine geçelim, ayın otuz birine. Ay kare Neptün var. Bu da hayal kırıklıkları olabilir. Hislerimiz yanıltıcı olabilir yirmi üç onda. Ayın Satürn üçgeni var yirmi üç on birde. Bu da bir şeyler yapabileceğimizi gösteriyor. Zamanla başarabileceğimizi gösteriyor. Güzel bir açı. Ayın birine gidelim. Ayın birinde saat sekiz ellide Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Ay e, Jüpiter'le karesi var on altı otuz altıda. E, bu da zorlayıcı açı. Şansımızı zorlayabiliriz. Dikkat etmemiz lazım. Sonra ay on sekiz yirmi beşte Ayın seksili var Venüs'te. İkili sıradan güzel açı değerlendirebiliriz. yirmi otuz üçte de ayın e, Mars'ta karesi var. Bu da bir şey yapmakta zorlanacağımız, istediğimiz şeyler şekilde yapamayacağımızı gösteriyor. Ayın ikisine geçelim. Ayın ikisinde e, on sekiz onda e, Ayın Uranüs seksi var. Yeni şeyler açısından güzel bir açı. Yenilikler açısından güzel bir açı. Beklemedik olaylar olabilir. Değerlendirebiliriz. Ayın üçünde Merkür direkt hareketine geçiyor saat on birde. Bu da iki ilişkilerimizde analiz, iki ilişkiler demeyelim de iliş, iliş, iletişimimiz, e, iletişimimiz daha düzgün olabilir. Bazı sorunlarımız ortadan kalkabilir.
On iki sıfır ikide ayın üçgeni var Neptün'le. Bu da hayallerimiz açısından, isteklerimiz, hislerimiz açısından güzel bir açı değerlendirebiliriz. on üç kırk üçte ayın sekstili var Merkür'le, ikili şey analizlerimiz açısından, düşüncelerimiz açısından güzel bir açı değerlendirebiliriz. on sekiz sıfır beşte ayın Plüto ile karesi var. Ama pardon, karşıtlığı var. Bu da bir şeyler yapmakta zorlanacağını gösteriyor. Derin ve tutkudan yapamayacağımızı gösteriyor. Manipüle edil, yanlış manipüle edilebileceğimizi gösteriyor. yirmi otuz ikide Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Ayın dördüne geçelim. Ayın dördünde e, Ayın Jüpiter'le üçgeni var altı sıfır sekizde. Bu da şans açısından bir şeyler öğrenmek açısından güzel bir açı değerlendirebiliriz. on üç on dörtte Ayın üçgeni var Mars'ta. Ee, bu da bir şeyler yapmak isteyen güzel bir açı değerlendirebiliriz. on üç kırk dörtte e, şey Ay Venüs karesi var, karesi var. Ee, bu da ikili ilişkiden zorlayıcı bir açı. Ee, bu, bu saatlere dikkat etmemiz lazım. İşleri zorlamamamız lazım. Ee, yirmi iki on sekizde Satürn retro hareketine dönüyor. Bu da bizi bir şeyler yaparken zorlanacağını gösteriyor. Öğrenirken zorlanacağımızı gösteriyor. Çalışırken zorlanacağını gösteriyor. Buna dikkat etmemiz lazım yani. Biraz yapacaklarımız zor olabilir. Böyle bizi zorlayabilecek olduğunu gösteriyor. Zor, zorlayabileceğini gösteriyor. Yani dikkatli olmamız lazım bu zamanlarda Satürn gerideyken. İş, her şey istediğimiz gibi olmayabilir. Yani bayağı bozar yani. Bozar isteklerimizi. Ayın beşinde e, Güneş Güneşle Ayın sekstili var. sıfır iki yirmi ikide. Bu da ilk arasında güzel bir açı değerlendirebiliriz. Sonra Ayın Uranüs'te karesi var. altı kırk dokuzda. Bu da ani beklenmedik olaylar bizi zorlayabileceğini gösteriyor. Dikkat etmemiz lazım olduğunu gösteriyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Bu hafta bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.